Arkadaşlar, Tunahan Oyunda'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere Survivor'ın ikinci bölümünde karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, böyle ev yapıyorduk şimdi. Ahmet yapsın.
Bir saniye.
Ahmet, ben gidiyorum o zaman şeye.
Ağaç toplasın.
Ağaç toplayayım aynen. Sen ev yapmaya devam et. Bu kumlu güzel bir yer bulmuştuk. Oradan devam ediyoruz.
Onlar gördü zaten Tuna.
Şöyle kazalım.
Benim her zamanki gibi yaptığım evleri yapmayı düşünüyorum. Ben zaten her zaman benim basit evlerim var.
Sen kafana göre takıl işte ev yapımında. Gördüğüm koyunları da keseyim. Şu şey kırılsın da. Aha, koyun gördüm. Baltayla alırım lan seni.
Balta mı?
Ee,
Ne oluyor lan? Kanki difficult açık mı?
yo. Kapalı.
Açsana kanki.
Ka yok ya.
Benim niye canım gitti?
Ne yaptın? Kum mu düştü? Diken mi battı?
Diken miken de yok baksana.
Geri geri gittiysen diken batmıştır.
Diyorum evet, geri geri gittim.
Diken batmıştır.
Ama tahtanın üstündeydim.
Ha, bilmem. Düştün diye midir?
Onun düştük, küçücük yerden düştük.
<laughs>
Öyle bir gelen söyleyeyim mi?
Söyleme. Hey, söyleyeyim mi?
Söyleme.
Hey. Şuraya gidiyoruz. Ben ağaç kazayım Ahmet. Devam edelim.
Sen kanki sen bana ya da boş ver.
Ağaç var ya, bayağı sana ağaç verdim.
Ağaç yapmayacağım bu yerlere. Daha güzel bir şey yapmayı düşünüyorum.
Ne yapacaksın?
Görürüz.
Ay, ne lazım da getireyim.
Kum.
E, kum her yerde. O sert kum mu çevireceksin?
Evet. Oh. Ha, zaten videoda ben değildim. Sorun yok.
Ha, bir şey olmaz. Videoyu başlatmayacak mısın sen?
Yok yok. Ben öyle seninkinde biraz takılayım.
Ha, doğru.
Canım sıkılıyor zaten bu aralar.
Girip çıktın ya, bayağı kastı.
Kanki sınavlar da yaklaşıyor biliyor musun ya?
Daha var ya az daha.
Bir ay kaldı.
E var.
Çalışıyor mu lan? Allah'ım gibi.
Çalışmam lan.
Allah'ım gibi zaten.
Çalışıyorum tabi.
yirmi üç tane bakalım.
Geleyim ben şey yapayım. Kum lazım mı sen, vereyim mi?
Hem de çok.
Oo, sen kum iste yeter. Kapısı nerede lan bu evin? Ha, burada. Klasik bir ev mi yapıyorsun?
Yani.
Çevireyim mi? Lazım mı?
Çevir ver. Çevir at.
Kaç tane?
Bu arada sandık da yapmayı unutma. Crafting table yanında mı? Yaptım bile crafting table.
Ben koyayım, sen dur.
Koydum bile crafting.
Her şey şey. Sert kum. Lan düşürttün beni.
Tuna kanki bir kendine skin yap ya. Videolar da güzel gözük.
Yapacağım zaten.
Block Launcher Pro'ya yükle. Minecraft'ı da gizliye al. Minecraft hiç girme. Block Launcher'dan oynarsın.
Lan kazdık yanlışlıkla. Orayı niye kazdın sen?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Şu bir tane kaldı. Bir tane yer kaldı.
Tamam yapıyorum. Niye bağırıyorsun?
Abi ben taşın elinde var zannetmiştim de kardeş. Tuna biraz kay.
Üç tane yün var. Yatak yapayım ben bir tane.
Bende de olması lazım.
Bir tane yatak yapayım.
Bende bir tane varmış.
Al bir tane daha atayım sana.
Sandığa koy istersen.
Attım artık, gelir o sana.
Bir tane daha kaldı. Yok zaten bana gerek yok çünkü ben bir bölümlük olacağım için. Her neyse.
Taş var mı sende?
Taş var.
Bana versene.
yirmi iki tane.
Taş balta yapayım da ağaç kazayım.
Ağaç kaz. Kendine bir de taş kazma yap. Azıcık da kum koy.
Taş kazma var bende.
Azıcık da kum koy. Of, Tuna kayla biraz.
Dur.
Ayaklarım ağrıdı.
Üstüme koydun ayağını.
Bir şey olmaz.
Sen evi tamamla da video şey olmasın.
Aynen sen şey yap bana ya. Kanki at hadi ya. Şarjım gidiyor ya.
Ne atayım?
Kum.
Her şeyi chest'e koydum ben.
Heh.
Al sana şey odun da koyuyorum. Bağ odun da koydum.
Oğlum ne oluyor lan?
Her şeyi koyuyorum.
Bakayım şarj oluyor mu da? Oluyor ama.
Bunlar sana ne? Aynen. Ya
Dar geldi sana Ankara.
Şaziye kaçmış Osman'a. Çek çek diye. Ha ben taş koydum mu?
Koydum.
Tamam alıyorum.
Ya amına kodumun yerinde. Tuna kayarsan biraz sevineceğim.
No küfür benim kanalımda. Kanalımızda küfüre yer yok.
Bir laf derdim de. Küfür yok değil mi?
Şurada creative table var. Creative table yapıyor.
Ne diyor?
Bir şey yok.
Taş kaz bana, taş lazım.
Bir odun diyorsun, bir taş diyorsun.
Taş diyorum ben, odun demiyorum, odun full.
Bak daha yine odun kaz dedi bak. Aa videoyu da göstereceğim sana.
Kır lan. Odunları çevirmedin değil mi?
Çevirmiş de var, çevirmiş.
Sandıkta. Çevrilmemiş lazım bana odun.
Getir çevrilmemiş kaç tane lazım da?
on tane, yirmi tane at.
Beş tane atıyorum. <laughs> E, Ahmet şaşırdım aşağıya.
Odun kazarım madem.
Lan şarj bitiyor.
Şarjım bitiyor.
on beş.
Bir şey olmaz bitene kadar.
beş olana kadar çekeriz zaten, öbür türlü kararıyor ya. Evi bitirir. Bu bölüm evi bitiririz Ahmet. Değil mi?
Ne yap biter?
Bitmez mi?
Ya. Ben odun kazayım bari. Ay odun.
Sen taş kaz, ben odun kazarım.
Oğlum sen taş kaz, taş hızlı kazarsın. Dur dur bakayım.
Taş mı kazayım?
Ben kazarım ya sen. Dur.
Allah. E, bu bölüm bitirek Ahmet. on dört dakikada bitiremez misin?
Mal mısın?
Benim bildiğim Ahmet bitirir.
Ya mal mısın? Eşyalar az.
Ne yaz lan?
Odun ve taş lazım bana.
Taş var bende.
Kaç tane?
on.
Ya onun lafı mı yapıyor? Bende yirmi tane var.
E ben daha hiç kazmadım senden çaldıklarım.
Aa, kömür buldum. Aa, kömür. Madene girdiğinde de videoyu çektim lan ki. Böyle yalan olmasın.
Tamam.
Zaten sen yapamazsın da.
Evin tepesinde bir sürü şey var. Kar odun.
Onları ben koydum.
Ne yapıyorsun öyle?
Götümü keseceğim.
Terbiyesizliğin azim sonu. on yedi tane şey olmamış odun koydum, işlenmemiş.
İyi tamam.
Daha kazayım mı odun?
Kazacaksan kaz, ne diyeyim.
Madene gideyim. Şuradan aa, şöyle.
Nerede oğlum odun almayı?
<laughs> Ev yapımında yani kaldığımız yerden devam ederken bir de şeyi göstereyim.
Ne?
Nasıl madene ineceğimizi.
Sik.
Şöyle arkadaşlar merdiven şeklinde ineceğiz.
Tuna herhalde biliyorlardır yani.
Hayır gösteriyorum yani. E başka nasıl anlatayım? Allah buralara full kum, burada maden maden inilmez.
Ben mesela niye çekiyorum biliyor musun? Adamlar nasıl çekiyor diye. İzliyorum mesela bazenleri. Çok da güzel oluyor ben.
Klasik bir ev yapıyoruz işte ya.
İzlemeyi seviyorum.
Takılıyoruz kafamıza göre. Cam yapayım mı ben?
Ha?
Şey yapayım, cam yapayım. Fırın.
Ev nasıl oldu biliyor musun? Açık ve net. Poh gibi poh.
E sen yapıyorsun. Mim mimarından.
Şaka yaptım kız. Ama bu odun yetmez bize.
Kömür alsana bana.
No, I don't want.
Koy şeye. Bu ne lan burada? Ha, çıkma yeri mi yaptın?
Aynen, kırma.
He?
Kırma.
Abi sen videodan çık. Yani şeyden çık. Bölümden.
Ne?
Uyuyayım mı?
Yo ya, devam et.
Tamam yatağa koyayım biraz.
Zaten
İşim.
çek.
Az mı kaldı? Yapıyor mu?
Ne?
Az mı kaldı?
Ne yazdık? Ha ev mi? Aa işte var bir şeyler var.
Bura ne lan böyle maden var lan.
Ben kazdım.
Nasıl kazdın öyle? Siktir lan buraya, sen nasıl kazacaksın?
Bakayım.
Şuraya her yer kömür dolu.
Bakayım.
Hop demir.
Aa onu bilmem.
Ben de diyorum Ahmet nasıl kazdı böyle bir büyük.
Kazamaz mıyım kardeş? Sen bana şimdi G G mi diyorsun? Taş kaz, taş kaz ya.
Kazıyorum işte bir şeyler. Kömür var, kömür. Kömür de lazım.
Ben sana lazım değil demedim ki.
Hadi sen evi yapmaya bak. Şöyle kazalım da. Üstüne lıp diye atlayacağız şimdi. Öyle on numara seviyorum ha. Kömürler birden geliyor ya. Böyle güzel oluyor.
Oo, live. Tamam.
Benim baştaki oyuncu yok ne yapsın?
Şöyle gidelim. Taş mı istiyorsun?
Evet.
Ama gidiyor lan bu aşağı, biraz gideyim bakayım. İyi, sonuna geldik. Kaslarım da hemen çıkar alttan değil mi Mehmet?
Çıkar.
Gerek yok.
Eğer abdestliysen çıkar.
Ha?
Eğer abdestliysen çıkar. Yok şaka değil.
<laughs> Çok şakacıdır benim yeğenim ya.
Oğlum şaka yapmıyorum.
<laughs> Acayip şakalarına hastayım.
Oğlum. Tövbe estağfurullah. Açık ve net söylüyorum.
Ama
Cenabet cenabet gezersen çıkmaz. Nerede bu maden? Canım ne gitti benim ya? Aa taş at lan.
sen niye geldin lan?
Taş at.
Ne taş atayım? Al bekle.
Elimde iki tane kırılacak şey vardı. Onları kırdım da.
Üstümde kırıyor ya.
<laughs>
Sevindin.
Oğlum on beş tane neyime yetecek? Taş topla lan.
<laughs>
Evi gör de ondan sonra konuş. Dar geldi sana Ankara. Gözü kaçmış.
Okul korosuna seçildi çocuk ya.
Ne?
Okul korosuna seçildi.
Kim?
Sen?
Ne bileyim ya, canım da çıkmak istiyor. Ne
Söyleyeceğin şarkı söyleyeyim mi? Çanakkale. <laughs> Bırakın da o şarkı Çanakkale şarkı söylesin.
Ne var lan yaprağım? Beğenemiyor mu?
Hoca da iki saz getiriyor. <laughs>
Lan bütün marifeti zaten hoca yapıyor.
Bakıyorum hoca, hoca var ya saz çalarken birden davula bağlıyor.
Aynen lan.
Elleri. <laughs>
Lan aslında davulcuymuş da son anda dönmüş.
Vallahi.
<laughs> Taş getir taş.
<laughs> Sana yok.
Bölümü bitir kanki.
Niye?
Bölüm bitir, bir bölüm daha çekelim sonra bitirelim.
Daha var oğlum. Bitirme.
Bölümü bitir, bölüm ya da devam et.
Ma oo, klasik bir ev.
Tabii oğlum. Taş ver bana taş.
Taşları da vereyim. Gel chest'e koyayım. İyi mi böyle?
Ya yeter birader ya.
Lan şuraya aşağıya. Koymadı mı? Koymamış. Kömür koyayım, camlar pişsin.
Oha ben dedim ne oluyor lan?
Niye böyle aydınlandı bura? Ha, fırını yaktım. Canım çekti. <laughs>
Dur.
İyi lan.
Allah nasıl yere düştü.
Meşale kullanmadan ortalığı aydınlattım.
Bir zaman sonra o da bitecek ama.
Daha var on dokuz tane, daha on dokuz tane şey var ya.
Ne var?
Cam yapacağım. Oo, köylü klasik evlerinden yapıyor ha.
Vallahi sana, tek sana yapıyorum kanki. Kendime bile öyle.
Kapatayım mı bu videoyu?
Yo, devam et.
Ha? Bir baksana saniye dakikaya kaç dakika olmuş.
Devam edelim. Nasıl bakayım Tuna?
Ya, şu şeyden sen yukarıdan bak. Yani saat söyle ben anlarım.
Ee, otuz sekiz geçiyor.
Oo, kapatalım o zaman. Yoksa öbür türlü atmayacak.
Niye?
Ş- yükseldi mi atmıyor. Ben
Kaçta başlattın ki?
kaçtan başlattım? yirmi kaçta unuttum.
yirmi dört olmasın da.
Tamam sen şu çatıyı o zaman öyle kapatak.
Kapat hemen kapat.
Kapatayım mı?
Kapat öbür videoya geçelim.
Şöyle. Yatağıma gireyim.
Çabuk kapat.
Bay bay arkadaşlar.
Ben